Ahmet ve Zeynep laboratuvarda bir deney yapıyor. Ahmet farklı sıcaklık ve basınçlardaki ortamlarda maddenin kütlesinin değişip değişmediğini merak ediyor. Zeynep ise deneyde kullanacakları madde miktarını ölçmek için bir eşit kollu terazi kullanmayı öneriyor. Aynı zamanda bu deney için hangi birim kullanılması gerektiği tartışılıyor uluslararası birim sisteminde. Buna göre tartışmada verilen yargılardan hangileri doğru? Kütlenin sıcaklık ve basınca göre değişmez olduğu bilinir. Kütle sıcaklık artışıyla veya basınç artışıyla ya da azalışıyla değişmeyecek. Çünkü kütle madde miktarıdır. Madde miktarı değişmez. Birinci yargımız doğru. Eşit kollu terazi maddenin kütlesini ölçmek için kullanılır. Kütle eşit kollu terazi ile ölçüyoruz. Uluslararası birim sisteminde kütlenin birimi gram değil kilogram olmalıydı. Üçüncü yargımız da yanlıştır. bir ve iki doğru cevap.